Daha önce acıyı keşfetmiş miydiniz? Ağlarken tebessüm ettiniz mi? Ağlarken aynı zamanda tebessüm etmek, iki zıt duygunun birbirine girmesiyle içimizde oluşan o rahatlık hissi, ömrümüzde az da olsa tecrübe ettiğimiz, bize iyi gelen unutulmaz duygular. Bu kitabı okurken defalarca unutulmaz duygular yaşayacağınıza emin olabilirsiniz. Kitabı tam 12 gün gibi kısa bir sürede yazan Vasconcelos, 20 yıldan fazla yüreğimde taşıdım der. Ama dünya döndükçe okuyan herkesin yüreğinde taşıyacağı eşsiz bir eser. Başta sorduğumuz soruya geri dönersek, daha önce acıyı keşfetmiş miydiniz? Şeker Portakalı günün birinde acıyı keşfeden küçük bir çocuğun öyküsüdür. Ve bu videoda acıyı keşfedeceğiz. Zeze henüz 5 yaşında olan oldukça zeki ve hassas bir çocuk. Zeze ailesinin yoksulluk nedeniyle çektiği sıkıntılardan dolayı ihmal edilmiş ve hayatı kendi başına keşfederken çoğu zaman hatalar yapmıştır. Hata diye kastedilen ise her çocuğun büyürken yaptığı kimi yaramazlıklardan ibarettir. Bu yaramazlığın bedelini aile üyelerinden aldığı ağır dayaklarla ödüyor. Zeze bu yaramazlıklardan dolayı şeytan, rengi bozuk ve itin teki gibi bir takım yakıştırmalara maruz kalmaktadır. Ailesi sürekli olarak maddi sıkıntılar çektiği için bu durum ister istemez Zeze'nin hayatını da olumsuz yönde etkilemektedir. Zeze'nin çok geniş bir hayal dünyası vardır. Kalabalık bir aileye sahip olan Zeze'nin toplamda 5 kardeşi vardır. Babası işinden kovulmuş ve iş arayışı içine girmiştir. İşsizlik yüzünden de Zeze'nin babası büyük bir bunalıma girmiştir. Ailenin tüm maddi gücünü annesi üstlenmiştir. Yüreğindeki sevgi açlığını kapatmak için kendine hayali arkadaşlar edinir. Onun şeytan olmadığına bir ablası bir de öğretmeni inanmaz. Zekiliği sayesinde kendini öğretmenine sevdirmiştir. Çünkü okumayı erkenden öğrenmiştir. Zeze 5 yaşında olmasına rağmen bir yetişkin gibi davranıp olayları algılamaya çalışabiliyor. Babası işsiz olduğu için zor durumda olan aileye taşınmak zorunda kalır. Yoksulluk içerisinde yaşarken bir de bu taşınma olayı Zeze'yi üzer ve bir şeker portakalı seçmesini söylerler. Bu şeker portakalı Zeze'nin en iyi arkadaşı, sırdaşı olur. Her gün ne yaşadıysa ne yaptıysa onu anlatmaya başlar, karşılıklı sohbet ederler.
Her zaman haklı. Biraz dikkatli bakarsan kardeşinin haklı olduğunu görürsün. Serçe olan senin kuşun değil benim. Benim şeker portakalımmış. Sen nerenle konuşuyorsun? Her yanımla konuşuyorum. Kulağını gövdeme daya, kalbimin atışını dinle.
Hadi tırman, sana bir şey göstereceğim.
Burada biraz ara verip aile sevgisi ve şiddet kavramları üzerinde biraz düşünelim. İnsanları birbirine yaklaştıran olumlu ve iyi duyguların tümüdür sevgi. Tüm insanlar önce sevilmeyi öğrenir. İlk sevgi tomurcukları yeni doğan bebek ile anne arasındaki sıcak ilişkiyle açacaktır. Sağlıklı bir gelişim için anne baba sevgisinin yeri ayrıdır ve sevgi ilişkisi sürekli olmalıdır. Farklı kişilerden ve düzensiz olarak gelen sevgi doyurucu olmayacaktır. Bu durumda çocukta güven duygusu gelişemez ve sevgi açlığı bir yerlerde her zaman gizli kalır. Bu durumları Zeze'de görmek mümkün. Annesi çalışıp ailenin tüm maddi yükünü üstlenmektedir. Babası ise işsizlik yüzünden bunalıma girmiştir. Çocuk istismarı fiziksel, duygusal, cinsel istismar ve ihmal olmak üzere 4 alt grupta incelenir. Fiziksel istismar itaati sağlama, cezalandırma ya da öfke boşaltma amacıyla uygulanır. Şeker Portakalı'nda Zeze'nin her üç sebepten de şiddete maruz kaldığı örnekler mevcuttur. Zeze'nin mağduriyeti noktasında içinden çıkılmaz iki çemberden bahsedebiliriz. İlki neden sonuç ilişkisine dayanır. Zeze'nin yaramazlıklarındaki niyeti elbette yalnızca eğlenmektir. Fakat hiç hesap edemese de şakaları zaman zaman insanlara zarar verebilecek tehlikeli boyutlara ulaşır. Hamile kadını yılana benzer çorapla korkutması, yere sabun sürüp insanları düşürmesi gibi. Yaramazlıklarına ailesinin bulduğu çözüm ise şiddettir. Uslanması, bir daha yapmaması için Zeze'ye daima şiddet uygulanır. Fakat bu sahiden bir çözüm değildir. Zeze daha canının acısı geçmeden yılana benzer çorabı bana daha başka zamanlarda lazım olabilirdi diyerek aramaya koyulur. Bu da okura çözümsüz ve içinden bir türlü çıkılamayan bir çemberi hatırlatır. Yaramazlık şiddeti, şiddet yaramazlığı getirmektedir. İkinci çember ise fiziksel şiddetin yanında daima duygusal şiddeti de getirmesine dairdir. Bu durum birbirini besleyen ve üreten mekanizmalardan oluşan bir şiddet çemberi oluşturmaktadır. Çocuğun sevilmeye değer olmadığını hissettirmesi, her bir can yakma anının aynı zamanda bir aşağılama ve hakaret olduğu gerçeği çocukta ebeveyne dair güvensizlik ve nefret oluşturması bakımından fiziksel istismar duygusal istismardan ayrı tutulamaz. Bu yine çocuğun sevgi ve güvene duyduğu ihtiyacın görmezden gelinmesine sebep olur ki ister istemez ihmali doğurur. Çocukluk sosyolojisi çalışmalarının temel argümanı çocuğun yetişkinlik üzerinden tanımlanamayacağıdır. Zeze ve ailesi arasındaki temel çatışmanın da yine bu geleneksel bakış açısına gizlendiğini söyleyebiliriz. Ailesi Zeze'den hiç yaramazlık yapmamasını, insanlara zarar vermemesini, ahlaklı davranmasını, örneğin kimseye sövmemesini beklemektedir. Tıpkı ideal bir yetişkin gibi hareket etmelidir Zeze. Fakat aynı Zeze babası birinden boktan herifin biri diye bahsederken kendisinin neden bahsedemediğini sorgulamamalıdır. Yalnızca kabul etmelidir. Ailenin sergilediği bu tutarsız tavırlarda empatinin yoksunluğu açıktır. Üstelik atladıkları bir nokta daha vardır. Zeze'nin bilişsel düzeyi ahlak kurallarını anlamlandırmaya uygun değildir henüz.
Ki aslında buna rağmen iyi niyetli birkaç hırsızlık vakasının dışında son derece ahlaklı hareket ettiğini görürüz. Küçük kardeşine yanlış bir kelime öğretmekten dahi imtina eden Zeze 5 yaşındaki bir çocuktan beklenmeyecek olgunlukta hareket eder aslında. Sadece ailesi bunun farkında değildir. Aile içi şiddete maruz kalan çocukların yakın ve uzun vadede değişimlerine bakıldığında derin bir umutsuzluk, ağır kişilik ve davranış bozuklukları, tedirginlik, huysuzluk, hırçınlık, antisosyal ve saldırgan davranışlar sergiledikleri görünür. Beklenenin aksine gündelik yaşamında Zeze'de bu etkilerin hiçbirine rastlanmaz. Anlatı boyunca karşılaştığı akranı olan ya da olmayan her yaştan kimseyle kolaylıkla iletişim kurabildiği görülür.
Biliyor musun Serçe Parmak, okula gittiğimde içimdeki şeytanı dışarıda bırakıyorum. Öğretmenim, tekrar edebilir misiniz?
Ne oldu Zeze?
Tekrar eder misiniz?
Tamam, edeyim. Bu dersimizde herkesin güzel bir hikaye yazmasını istiyorum.
Öğretmenimin adı Cecilia Payım.
İçinizden ne geliyorsa yazın bakalım.
Ona bu kasabanın en kötü çocuğunun ben olduğumu söyleselerdi asla inanmazdı.
Bu birlikte anlatabilirsiniz.
Ben de onu hayal kırıklığına uğratmamak için hep uslu davranırdım.
Hikayeniz tamamen size ait olacak. Hadi bakalım, birbirinize bakmayın, olur mu?
Nasıl biri miydi? Gözlük takardı ve yüzü bir yavru köpeğinkine benzerdi. Beni çok severdi. Ama onu seven olduğunu sanmam. Her öğretmenin masasında çiçek vardır. Onun masasındaysa hiç olmadı.
Burada vurgulanan hece kelimenin ilk hecesi.
Şeker Portakalı'nda şiddet ve sevgi iki derin izlektir. Zaman zaman birbirlerine dokunur, her zaman ard arda gelirler. Kendi özünde sevgisizlikten doğan ve büyüyen şiddetin daima sevgiyle bir arada anılmasının anlatı içerisinde etkin bir anlamı vardır. Zeze'nin şeker portakalı fidanı, öğretmeni ve Portekizli ile dostu şuna işaret eder. İnsanları uslandıracak, mutlu edecek ve yüreklerini ışıldatacak tek çözüm sevmektir. Burada Zeze'nin hayatı değildir sadece anlatılan. Çok çocuklu fakir ailelerde gelişen iletişimsizlik ve bu iletişimsizlik içinde bir başına her şeyle iletişim kurmaya çabalayan ve kendilerine bambaşka dünyalar kuran tüm çocukların hayatıdır. Yoksulluğun insanlık dışılığını, insanın şefkat ve nezakete olan ihtiyacını ve umut kaybolduğunda yaşamaya devam etmek için bir sebep arayışını gözler önüne seriyor. Zeze'yi bir çocuk değil ancak içindeki çocuğu unutan bir yetişkin anlayabilir. Kitap son sayfalarda içinizdeki hüzün denilen o hassas noktaya dokunur. Gözünüzden akan bir damla yaşı engelleyemezsiniz son sayfalarda. Şeker Portakalı bir çocuğun çocukluğunu yitirişinin öyküsüdür. Bizlere tam bir hayat dersi sunuyor. Yaşama dair gerçekleri gün yüzüne çıkarıyor.
Öğretmenim,
Zeze, yine geç kaldım. Bu üçüncü oldu.
bunu vazoya koyabilir miyim?
Elbette. Çok teşekkür ederim Zeze.
Devam edelim.